Değerli izleyenler, HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu K yirmi dördün sorularını yanıtladı. Seçim gündemini konuşan Yapıcıoğlu, ittifakla ilgili soruya sistem ittifak yapmaya zorluyor yanıtını verdi. Cumhurbaşkanlığı seçimi hakkındaki soruyu da cevaplayan Yapıcıoğlu, kendi adayımızı da çıkartabiliriz dedim. Ekonomiye dair soruyu da yanıtlayan HÜDA PAR Genel Başkanı, ekonomi iyi değil, iyi yönetilmiyor eleştirisinde bulundu. Asgari ücret hakkında da konuşan Yapıcıoğlu, asgari ücretten hiç vergi alınmaması gerektiğini bir kez daha vurguladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
K yirmi dördün sorularını yanıtlayan HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, seçimler ve ekonomi hakkında değerlendirmelerde bulundu. İttifaklar hakkında konuşan Yapıcıoğlu, sistemin partileri ittifaka zorladığını söyledi. Bugünkü mevcut siyasi partiler kanunu ve seçim kanunlarında yüzde onluk seçim barajı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı olabilmek için oyların yarısından fazlasını alma zorunluluğu siyasi partileri ittifak yapmaya zorluyor. Yapıcıoğlu HÜDA PAR'da ittifaklarda yer almayı düşünüyor mu yoksa tek başına mı seçimlere katılacak sorusunu cevapladı. Haziran iki bin on sekizdeki parlamento seçimlerinde biz herhangi bir ittifakta yer almadık. Bu HÜDA PAR'ın hiçbir zaman hiç kimseyle ittifak yapmayacağı anlamına gelmez. Zamanı geldiğinde ittifaklar bizim de gündemimize girebilir ve bir ittifakta yer alabiliriz. Ama bu ne pahasına olursa olsun illa bir ittifakta yer alıp bir şekilde bizim meclise girme mecburiyetimiz vardır şeklinde de anlaşılmamalı. İlkelerimize uyarsa, uygun bir ittifak ortamı oluşursa ittifak yapılabilir.
Tersine çevrilmesi ama gündem dışı milletvekili açık.
Yapıcıoğlu gelecek seçimde Cumhurbaşkanı adayınız olacak mı sorusuna ise şu cevabı verdi.
Ee, yani e,
Bu konuda kendi tabanımızda bir anket yaptırdık. Bunun sonuçlarını şu anda değerlendirme aşamasındayız. Kendi adayımızı da çıkartabiliriz. Ama eğer kendi adayımızı çıkarmazsak o zaman mevcut adaylara bakacağız. Bunların içerisinde en iyi olduğuna kanaat getirdiğimiz kimse, biz ona destek vereceğiz.
belki Cumhuriyet açısından söylüyorum, ekonomi şansı
Türkiye'deki ekonomik durumu da değerlendiren Yapıcıoğlu ekonomi iyi gitmiyor dedi. Türkiye'de ekonomi iyi değil, iyi gitmiyor. Küresel çapta bir ekonomik krizin ayak sesleri geliyor. Kapitalist sistemin varacak çok başka bir yeri de yok doğrusu. Yani yaklaşık olarak on yılda bir şişen balon patlıyor. Şu anda da balon epey şişmiş durumda. Pandeminin de etkisiyle araya başka bazı şeyler de girdi. Türkiye'nin ekonomisinin kırılgan olduğunu belirten Yapıcıoğlu, sistemi ve ekonomi yönetimini eleştirdi. Küresel manada enerji fiyatları yükseliyor. Gıda fiyatları da yükseliyor ama Türkiye'deki artış bunların da üzerinde. Yani küresel çapta olan enflasyonun üzerinde bir enflasyon gerçekleşiyor Türkiye'de. Bize göre Türkiye'de ekonomi iyi yönetilmiyor. Türkiye'nin ekonomisi kırılgandır. Çünkü Türkiye dışarıya çok yüksek miktarda borçludur. Çok ciddi bütçe açıkları oluşmaktadır ve bu bütçe açıkları sürekli dış borçlanma suretiyle kapatılmaya çalışılmaktadır.
Yapıcıoğlu son günlerin en çok konuşulan konusu asgari ücret hakkında da konuştu. Şu anda da asgari ücretin düzeltilmesi veya yaşanılabilir bir seviyeye getirilmesi, ondan vergi alınmaması gibi bazı çalışmalar yapıldığı söyleniyor. Biz HÜDA PAR olarak yola çıktığımızdan beri asgari ücretten kesinlikle hiç vergi alınmamalıdır. Bir de insanların hayatlarını devam ettirebilmek için ihtiyaç duydukları bütün maddeler özellikle dar gelirliler için vergiden arındırılmalıdır diyoruz.